Evet çocuklar, bugünkü görevlerinizi iyice anladınız mı? Kertenkele çocuk, sen kaykayınla ara sokaklardan hızlıca kayarak bölgesel asayişi sağlayacaksın. Sana gelince kedi çocuk, sen de bu çöp kovasını alıp yerdeki çöpleri toplayacaksın. Ben yola çıkıyorum baykuş kız, hoşçakalın. Woohoo. Kertenkele çocuk ne güzel kaykayıyla etrafta kayarak gezip dolaşacak. Bense çöp toplayacağım. Sence adil mi bu baykuş kız? Ben bir süper kahramanım. Süper kahramanlar çöp toplar mı hiç? Hadi ama kedi çocuk, mızıkçılık yapma. Üstüne düşen görevi yap. Hadi herkes işinin başına. Of of. Kertenkele çocuk niye o zaman kaykayla sürüyor? Ben de kaykay sürerdim. Bana çöp toplatıyorlar. İğrenç kokuyor. İyi. Hey, o da ne? Beyaz çikolata. Yaşasın, yerde beyaz çikolata buldum. Olamaz. Sadece çöpmüş. Of of. Neyse çöpe atayım. <laughs> Gerçek beyaz çikolata sanmıştım. Canım çekmişti ya. Of. Gerçek beyaz çikolatayı bırak. Hayatımda hiç normal çikolata bile yemedim. Bir gün bu beyaz çikolatayı alacak param olur mu acaba? Neyse kutusunu çöpe atayım da ortalık kirli olmasın. <laughs> Çocuklar beni izleyin, şimdi nasıl küvetin içine atlayacağım. 3, 2, 1. Woohoo, bombalama. Oo, çok güzel. Of of, şunlara bak. Beyaz çikolatalarını yemişler, şimdi de jacuzzi keyfi yapıyorlar. Keşke benim de bunları yapabilecek param olsaydı. Beyaz çikolatamı yer, ondan sonra da böyle küvete girerdim. Lütfen benim de bu kadar param olsun. Şans bir kere de benim yüzüme gülsün. Söz veriyorum herkese çok iyi davranacağım. Çevremdekilere hep yardımcı olacağım. Ellerimi açıp yalvarıyorum. Lütfen benim de bu kadar param olsun. Çok iyi bir insan olacağım. Ne oluyor? Deprem mi oldu? O neydi? Ah! Bu da neydi? Uzaydan bir şey düştü. Kim attı onu? İnanamıyorum. Yoksa dualarım mı kabul oldu? Hemen açıp içine bakmalıyım. Aa, inanamıyorum, bir sürü para. Yaşasın yaşasın, artık ben de zengin oldum. Söylediklerimde ciddi değildim. İyi bir insan olmayacağım. Kimseye yardım etmeyeceğim. Bütün parayı kendim yiyeceğim. Hemen beyaz çikolata almaya gidiyorum. Hatta durun bir dakika. Neden kendim gidiyorum ki? Artık çok zenginim. Kendime özel şoför tutacağım. <laughs> Haha, krallara layık VIP arabam sonunda geldi. Şimdi kendime özel bir havuz yaptıracağım. Hemen gidiyorum yaptırmaya. Oh, kapımı açıp kapaması için de birini tutmalıyım. Hemen işçi aramaya gideyim. <laughs> Hey gece ninjası, o da kimdi? Ülkenin padişahı falan mı? Da! Krallara layık merdivenimden ineyim. Vay canına kedi çocuk, sen miydin? Bu arabayı nereden buldun? Gece ninjaları, ben artık çok zenginim. Ben de onun için sizin yanınıza geldim. Yaşasın, biz de bir tur atabilir miyiz kedi çocuk? Araban çok güzelmiş. Atabilirsiniz tabii ki. Ben de bunu konuşacaktım. Siz Romeo için ne kadar paraya çalışıyorsunuz? Vallahi kedi çocuk, Romeo bizim maaşımızı çok düşük tutuyor. Zor hayatta kalıyoruz. Bir ayda sadece 1 lira veriyor. O 1 lirayla da kendimize yiyecek bir şeyler alıyoruz. Anca iyi geçiniyoruz. Peki benim teklifimi duymaya hazır mısınız? Ayda size 2 lira vereceğim benim için çalışırsanız. Bu Romeo'nun size verdiği maaşın 2 katı. Gerçekten mi kedi çocuk? Peki sende bu kadar para var mı? Var. Gelin size göstereyim. Hatta siz burada bekleyin. Hemen getiriyorum. Ta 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 dam. Bakın paralarıma. Vay canına. Burada değil bir yıl, bir ay, milyonlarca yıl yaşayacak kadar para var kedi çocuk.
Evet, ben çok zengin oldum artık. Eğer siz de Romeo için çalışmaktan vazgeçip benim için çalışırsanız paramı sizinle de paylaşırım. Size çok güzel bir maaş veririm. Bu teklifine cevabım kedi çocuk. Düşünmeden evet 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 artık senin için çalışıyorum. Hey gece ninjası, ne yapıyorsun? Romeo'nun üstünü korumamız gerek ama. Anlaşmamız vardı. Artık anlaşmamız falan yok gece ninjası. Romeo'nun üstünü korumamıza gerek bile yok. Artık tek koruyacağımız kişi kedi çocuk ve onun arabasıdır. Aman be, doğru söylüyorsun, haklısın. Romeo'yu kim takar ki? Zaten çok az para veriyordu bize. Artık kedi çocuk yeni efendimizdir. Kralım buyurun, önden buyurun. Bundan sonra benim için çalışıyorsunuz çocuklar. Şimdi biriniz gidip arabayı getirsin. Arabaya kadar yürümeyeyim, kralım ben. Peki efendim, hemen arabanızı getirmeye gidiyorum. Kralımızın özel şoför kapısını kapatalım. Şimdi sürücü koltuğuna geçelim. Da! <laughs> Kralım, koltuğunuza yerleştiniz mi? Yerleştim şoför bey. Hadi gidelim. Efendim söyleyin lütfen. Nereye gitmek istiyorsunuz? Şimdi sizi satın aldım. Şimdi ay kızlarını satın almaya gideceğiz. Bundan sonra ay kızları da benim için çalışsın istiyorum. Peki efendim, hemen yola çıkalım. Da! Ben de burada yeni kralımın paralarını koruyayım. Kimseyi yaklaştırmayacağım. Da! Efendim, ay kızlarının yanına geldik. Aferin asker, çok güzel bir yolculuktu. Yolda güzelce dinlendim. Hey, ne oluyor burada? Gece ninjası. Ben yanlış mı duydum yoksa sen az önce kedi çocuğa efendim mi dedin? Hey, ne oluyor burada? Hainlik kokusu alıyorum. Doğru tahmin Romeo. Gece ninjaları artık benim için çalışıyor. Onlara senin verdiğin maaşın 2 katını veriyorum. 2 katını mı? Ne? Gece ninjası, doğru mu bu? Evet Romeo, bir sorun mu var? Siz benim için çalışıyorsunuz. Sözleşmemiz var, anlaşmamız var. Beni bırakamazsınız. Bal gibi de bıraktım Romeo. Kedi çocuk senin bana verdiğin maaşın tam 2 katını veriyor. Evet ve ay kızlarına da aynı teklifi sunacağım. Ay kızları, benim için çalışırsanız Romeo size ne kadar maaş veriyorsa 2 katını vereceğim. Romeo. Kedi çocuk efendim, artık sizin için çalışıyorum. Ben de, ben de. Kedi çocuk, bundan sonra sen benim kralımsın. Hepimizin yeni kralı kedi çocuktur. Önünüzde eğiliyoruz efendim. Ah, ne yaparsanız yapın. Ben burada havuzumda keyif yapmaya devam edeceğim. Oh. Hadi çocuklar gidelim. Kendimize yeni havuz alalım ve orada keyif yapalım birlikte. Hadi ay kızları, atlayın arabaya, gidiyoruz. Vay canına, yaşasın. Hayatımda ilk defa kral köşklü arabada gideceğim. Ben buraya yerleştim. Ben de şuraya bineyim. Tamam, gidebiliriz. Hadi gece ninjası, sür arabayı. Da! <laughs> İşte yeni havuzumuz. Vay, çok güzel kedi çocuk. Of. Ne zamandır hayalimdi. Hiç beklemeyeceğim. Direkt atlayacağım içine. Aa, yüzmek çok güzel bir his. Hadi dalgalandırın, sallayın havuzu. Oo, dalgalı bir denizde beşikte sallanır gibi sallanıyorum. Çok güzel. Hadi ay kızları, durmadan sallayın beni. Çok eğleniyorum böyle. Peki efendim. İstediğiniz gibi sizi sallayacağız. Beşik etkisi yaratacak size. Tamam. Bundan sonra sizin göreviniz bu havuzu sallamak. Çok eğleniyorum içeride.
Ya da üşüdüm ya. Birazcık da uykum geldi. Çabuk bana havlu getirin. Hemen efendim, getiriyorum. Efendim, havlunuzu getirdim. Efendim durun, sizi havluya yerleştireyim. Buyurun. Oh, çok iyi geldi. Teşekkürler. Efendim durun, iyice sizi havluya sarayım. Böylece güzelce kurulanın. Oo, sıcacık hissettim. Çok güzel, çok güzel. Teşekkürler ay kızları. Bir şey değil efendim, ne demek. Her zaman emrinizdeyiz. Şimdi beni böyle doğruca yatağıma götürün. Çok uykum geldi. Peki efendim, hemen götürelim. Ay kızı ucundan tut. Of of, gene nerede kaldı bu çocuklar? Şimdi işlerini bitirip dönmüş olmaları gerekiyordu. Geldim baykuş kız. Hoş geldin kertenkele çocuk da. Kedi çocuk yok ortalarda. Nereye kayboldu bu? Yarım yamalak iş yapıyor ya, çıldıracağım. İstersen ben kaykayımla hemen onu bulup gelirim baykuş kız. Bak kaykayımı çok hızlı sürebiliyorum. Tamam, git bul onu. Sonra bana haber ver. Tamam. İstersen baykuş kız yanıma sen de binebilirsin. Kaykay ikimiz de taşır. Güzel olur, hadi gidelim. Hey kedi çocuk, buradasın demek. Sabahtan beri seni arıyoruz ya. Vay canına kedi çocuk. Havuzun mu var? Bize niye hiç haber vermedin? Yaşasın yaşasın, havuza girebileceğiz. Havuzu boş ver kertenkele çocuk, şuna bak, at arabası var. Bu kasada ne var üstelik kedi çocuk? Hey ne oluyor, durun. Kertenkele çocuk, baykuş kız. Gidin buradan, artık sizi istemiyorum. Benim arkadaşım falan değilsiniz. Ne? Neden kedi çocuk? Evet kedi çocuk, neden arkadaşın olmadığımızı söylüyorsun? Arkadaşız biz. Hayır baykuş kız, sen bana çöp toplama görevi verdin. Kertenkele çocuk, sen de kaykayınla beni asla kaydırmadın. Sürekli kendin kaydın. Asla benimle paylaşmadın. Yani artık sizi istemiyorum. Kendi arkadaşlarımı satın alıyorum. Bakın. Ay kızları benim yeni arkadaşlarım. Gece ninjaları benim yeni arkadaşlarım. Ve sürekli ben ne istersem onu yapıyoruz artık. Ama kedi çocuk, havuza girmek istemiştim. Havuza gireriz diye düşünmüştüm. Kaybolun buradan. Sizi istemiyorum. Bir daha gözüme gözükmeyin. Buraya yaklaşmayın bile. Anladınız mı beni? Ama kedi çocuk, gece ninjalarına güvenemezsin. Onlar Romeo'nun adamları. Artık benim adamlarım. Ve size güvendiğimden daha çok güveniyorum onlara. Ne? Bu söz çok kalbimi kırdı kedi çocuk. Yıllardır arkadaşız biz seninle. Ona rağmen gece ninjalarına daha çok güveniyorsun ha? Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Nereye istiyorsanız giderseniz gidin, bana ne? Ben burada keyfime bakacağım. Oh. Beşiğime de yatayım mis gibi. Ay kızları, güzel bir uyku çekmek istiyorum. Buraya kimseyi yaklaştırmayın, anladınız mı? Peki efendim, merak etmeyin. Emrinizi tamamen yerine getireceğiz. Kuş uçurtmayacağız bölgede. Kedi çocuk, ezeli düşmanım. Sen benim adamlarımı parayla satın alabileceğini düşünürsün ha? Öyle düşünürsen ben de senin paranı çalarım. Önce şehrin elektriğini keseceğim. Ondan sonra da buradan ışığımın güçlü flaşını açıp geçici körlük yaşamalarına sebep olacağım. Tabii ben o sırada güneş gözlüğümü takacağım ve bu şoktan etkilenmeyeceğim. Gidip kedi çocuğun şu kasadaki parasını hepsini alacağım ve sonsuza dek bulamayacağı bir yere saklayacağım. Şimdi operasyona başlayalım. Bütün şehrimizin elektriğini sağlayan kablo gücünün kaynağını buradan alıyor. Şimdi bunu çektiğim zaman bir damla elektrikleri ve ışıkları kalmayacak. Şimdi çekiyorum. 3, 2, 1.
<laughs> Tam düşündüğüm gibi. Şimdi flash bombası zamanı. Aa, ne oluyor? Çekil şuradan gece nişası. Anneciğim beni de çok etkiledi bu. Hemen kapatmalıyım. Tamamdır, paraları aldık, artık kapatabiliriz. Heh. Tamam. Artık ışığı olan tek kişi benim. Onlar karanlıkta sandığı arayıp dursunlar. Ben şimdi bu sandığı çok uzaklara götürüp gömeceğim. <laughs> Kimse benim adamlarımı benden çalamaz. Evet arkadaşlar, kedi çocuğun paralarını asla ama asla bulamayacağı yerlere güzel bir şekilde dağıttım. İstediğim zaman lazım olunca benim olacak. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.